Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Ee, konumuz bireysel emeklilik sistemi. Konuğumuz ise Vakıf Emeklilik Genel Müdürü, aynı zamanda Emeklilik Gözetim Merkezi Başkanı Mehmet Bostan. Ee, bireysel emeklilikte üç ayı, neredeyse iki buçuk ayı devirdik. Üçüncü ayın içindeyiz. Gelişmeleri devlet katkısıyla, bir Ocak'ta başlayan devlet katkısıyla birlikte neler olduğunu bir yorumlattıracağız Sayın Bostan'a. Aynı zamanda e, her yayında olduğu gibi sizlerden gelen soruları da cevaplandırmaya çalışacağız süremiz el verdiğince. Bakış et bloomberg h t nokta com bize ulaşacağınız e-mail adresi. E, sorularınızı ya da yorumlarınızı e, e-posta yoluyla sorabilirsiniz canlı yayında. E, radyodan dinliyorsanız bakış yazıp boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı ya da yorumunuzu on yirmi bire gönderiyorsunuz. E, bu şekilde de canlı yayınımıza katılabilirsiniz, programımıza. Twitter üstünden de sorularınızı sorabilirsiniz. Yeni bireysel emeklilik sistemi ile ilgili merak ettiğiniz ne varsa Twitter adresini de arkadaşlar ekran alt köşesinde sürekli veriyorlar. E, hoş geldiniz Sayın Bostan.
Hoş bulduk.
E, Ocak, Şubat, Mart neredeyse üç, üç ay olmadı ama iki buçuk aya oldu e, yaklaşık. Ne oldu? Yani bu bir Ocak'ta başlayan devlet katkı sistemiyle bir hani bir patlama, böyle bir ciddi bir katılım oldu mu? Nasıl gelişti? Biraz bu iki buçuk ayı bize bir değerlendirin.
Tabii ki teşekkür ederim. Gerçekten de e, şöyle söyleyeyim, beklendiği gibi olmadı. Beklenenden çok daha iyisi oldu.
Hı hı.
Yani e, baktığımız zaman iki iki ayda, geçen senenin e, iki iki ayla karşılaştırdığımızda e, geçen yıl e, kırk bin katılımcı sisteme girmişti. Bu yıl e, bu rakam yüz yetmiş binin üstünde. Yani bu dört katın üstünde bir artış demektir. E, ki oldukça, yani gerçekten beklenenin üstünde bir e, performans. E, bu anlamda memnuniyet verici. Aynı şekilde e, katkı payında, yani müşterilerin, katılımcıların ödediği tutarlarda da çok ciddi bir artış oldu. Burada da altı yüz milyon liralık bir geçen yılki üretimden bu yıl dokuz yüz on milyon liralık bir üretime.
Katkı payı mı arttı? Yani öden, kişilerin ödedikleri katkı payı, aylık ödedikleri rakam mı arttı?
E, hem hem katılımcı sayısı arttı, hem de ödeyen e, ödenen tutar arttı.
Hı hı.
Hem kişi başına ödenen tutar, katılımcı başına ödenen tutar, hem de toplam kümül rakam arttı. Dolayısıyla bu e, bekleneni, e, beklenen yolda olduğumuzu, istenen yolda olduğumuzu ve e, devlet katkısının amacının gerçekleşmek e, yolunda olduğunu bize gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz devlet katkısına geçilmesinin amacı e, e, vergi teşviğinin sağlayamadığı tabana yayılmayı temin etmekti. Bu anlamda çok memnuniyet verici ve dediğim gibi beklenenin çok çok üstünde bir performans var.
Şöyle bir şey oldu mu Mehmet Bey? Ee, mesela daha önce sistemde olan kişiler aylık ödedikleri katkı paylarını ya da yıllık ödedikleri, sisteme ödedikleri katkı paylarını bir Ocak'tan itibaren devlet katkısı başladıktan itibaren arttırdılar mı?
Bunu yakaladınız mı böyle bir şeyi?
E, tabii ki e, e, bu bu anlamda da e, mevcut katılımcıların oldukça yüksek talebi var. E, yani zaten şirketlerin kendileri de e, zaman zaman katılımcıları arayıp e, bunu e, arttırmak ister misiniz diye soruluyor. Ama müşteri tarafından da böyle bir talep var. Onlar da call center'larımızı ya da hı hı. şirketlerin e, ilgili birimlerini arayıp biz öde, ödeyeceğimiz katkı payını arttırabilir miyiz diye soruluyor. Çünkü baktığımız zaman e, biliyorsunuz bunun yıllık e, limiti üç bin liraya denk gelen bir tutar ve e, bunun içinde yani optimum ödeme tutarı kişi başına bin e, dolar dedim galiba, pardon T L. E, üç bin T L e, kişi başına optimum ödeme tutarı da on iki bin liradır. Yıllık. Yıllık. E, biz bunu hep tavsiye ediyoruz. Çünkü e, burada devlet katkısında iki tane kritik konu var. Bir tanesi e, düşük vergi e, dilimine giren kesimlerin e, daha fazla katkı almasını sağlamak. E, çünkü ki, e, şey e, bunu vergiyle ilişkisini kesip e, tek e, katılımcı başına e, bir limit belirleniyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bu önemli. İkincisi, yüksek vergili dilimine girenlere de biliyorsunuz onlar da kendilerine bakmakla yükümlü oldukları aile fertleriyle beraber tek bir limit tahsis edilmişti. Hı hı. Bunu da oradan ayırıp her bir bireye tek bir limit tahsis ederek dolayısıyla e, e, yüksek gelir sahibi kişilerin de e, daha yüksek oranda devlet teşviğinden faydalanması sağlanmış oldu.
Peki şöyle bir e, hava oldu mu yine bu gelişim açısından? E, mesela bir Ocak'tan itibaren sisteme girenler hmm, biraz daha hani ev hanımları gibi ya da öğrenciler gibi ya da yaş ortalaması biraz daha yüksekler gibi ya da yaş ortalaması gençler gibi böyle bir ayrışım var mı? Yani bunu gözlemleyebildiniz mi?
E, tabii ki e, şöyle söyleyeyim, bu bizim yakından izlediğimiz bir konu. Çünkü e, özellikle genç kesimin e, mümkün olduğu kadar erken yaşta sisteme girmesini teşvik edici e, önlemler gerekiyor bence. Ya bunu daha çok teşvik etmek gerekiyor ya da öne çıkarmak gerekiyor. Biz de bunu gerçekten izliyoruz. E, şöyle söyleyeyim, e, geçen yıl, geçen yılın ilk iki ayında baktığımız zaman e, on sekiz ila otuz dört yaş arasında, yani genç kesim diyebileceğimiz kesimin e, sisteme giriş or, e, oranı yüzde otuz otuz beşler civarındaydı.
Hı hı.
Yani o dönemlerde. Bu sene baktığımız zaman devlet katkısıyla beraber baktığımızda bu rakamın yüzde kırk beş olduğunu, yani yüzde onun üstünde bir artış olduğunu görüyoruz ki bu gerçekten de aslında gençlerin de artık sistemin ilgisini çektiğini, çünkü gençler için emekliliği düşünmek biraz zor, hayal etmesi biraz zor ilk bakışta.
Tabii.
Ama onların da e, artan oranda ilgisinin olduğunu ve sistemin içine girdiğini görüyoruz. Bu anlamda çok memnuniyet, memnuniyet verici bir şey.
Peki sorular da gelmeye başladı. Alaaddin Bey e, devlet katkısının uzun bir yazı yazmış ama özetleyerek gitmeye çalışıyorum. E, devlet katkısının ne zaman e, hesaplara geçeceğini soruyor. E, kendisi sistemde uzun süredir sistemde olan bir kişi ve bir Ocak'ta daha önce vergi teşvikinden yararlanıyormuş. bir Ocak'ta itibaren devlet katkısına göre devam edecek diyor. E, Mart'ın ortası geldi, halen devlet katkısı yok. Ee, bir gecikme mevzu bahis mi yoksa planlanan bu muydu zaten, böyle miydi? Bir de niye hala yatmadı? Onu da bir soralım size. Bu konuları pek sevmiyorsunuz emeklilik şirketleri ama.
Şimdi e, yok hayır, e, çok e, kolay açıklanabilecek bir durum bu. Şimdi e, e, şunu önce söyleyelim. E, devlet burada iradesini koydu. Yani e, bireysel emeklilik sisteminde giren katılımcılara bir Ocak iki bin on üç itibariyle bir katkı payı ödemesi yapılacak. E, bunun sonuçta yani tırnak içinde söylüyorum, hak edişi başlamıştır. Yani bir Ocak itibariyle başlamıştır. Hepimiz buna hak kazandık. Sistem içinde olan herkes.
Hı hı.
Ee, bununla ilgili tabii ki önceden bir plan yapılmıştı. Ve siz de biliyorsunuz ki aslında süreç çok hızlı gelişti. Ve gerçekten de e, bütün taraflar, bütün ekonomi yönetimi elinden gelenin hatta fazlasını yapıldı. Bir konsantrasyon sağlandı. Büyük bir hızla e, bu noktaya gelindi. Bu çok kolay değil.
Hı hı.
E, planlanan da zaten aslında e, e, bu içinde bulunduğumuz aylarda e, bunu e, tamamlamaktı. Dolayısıyla bu anlamda bir gecikme olduğunu e, e, düşünmüyoruz. Bizim beklentimiz, e, çalışmalar devam ediyor ve tamamlanmak üzere şu anda.
Hı hı.
Bizim beklentimiz e, önümüzdeki zamanlarda, kısa bir zaman sonra inşallah bunun tamamlanacağı, ödeneceği.
Yani takribi, çünkü biz geçtiğimiz hafta Mayıs ayı diye buraya gelen konuğumuzdan duyduk.
Şimdi o, o bizim
Yani herhalde Mayıs ayı falan gibi mi?
bizim bizim beklentimiz e, e, yani daha erken olması yönünde. Beklentimiz tabii bu. Yani sonuçta bunun e, kararını verecek olan şirketler değil.
Peki bir başla, ha bu kime bağlı? Yani bu hazineyle mi alakalı bir konu?
E, yani evet, on, sonuçta bütçe orada ayrıldığı için ve or, o, yönetim orada olduğu için e, onların takdiri.
Mehmet Bey, bütçe ayrıldı değil mi?
Tabii, tabii kesin, onda artık şey yok.
Yani iki bin on üç bütçesine kondu bu para.
Tabii ki, tabii ki var. Tabii ki.
Yani biz, çünkü biz de bunun vakti zamanında söylemini yaptık yani.
Bunun artık hiç konuşulacak tarafı yok.
Peki yurt dışında yaşayan vatandaşlar devlet katkısından yararlanabiliyor mu diye sormuşlar.
E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak yeterli bir neden.
Ha, bu da enteresan bir şey. Köyde yaşıyorum. Kaynım benim adıma prim yatırabilir mi? Kendisi şehirde yaşıyor diyor. Bir başkası adına prim yatırmak mevzu bahis mi?
Ödeme, şimdi ödeme aracıyla e, şey e, bireysel emeklilik hesabı sahibi tabii farklı kişiler, katılımcı farklı kişiler olabilir.
Hı hı.
E, mümkün.
Ee, Caner Bey soruyor. Emeklilik şirketlerinin yönetim gider kesintileri düşürüldü. Yeni yasayla ancak halihazırda bakıldığında yine de yaklaşık yüzde bir iki oranında kesintilerden muafiyet nasıl sağlayabiliriz? Sonuçta kamu araçlarına yatırım yapan emeklilik fonlarının yıllık getirileri yüzde beş altı civarında olduğu için net getirileri olumsuz etkileyeni düşünüyorum. Bu soruya cevap verirken şu kesinti oranlarının da ne kadar olduğunu da bize bir izah ederseniz bilgilendirelim.
Tabii. Tabii ki. Ee, şimdi e, e, sistemin e, gerçekten tabana yayılması ve e, katılımcılar açısından e, performansın, net getirinin e, artması çok önemli. E, bunun için iki şey gerekiyor. Bir, dağıtım tarafında bir verimlilik sağlamak gerekiyor. İkincisi, portföy yönetimi tarafında bir verimlilik sağlamak gerekiyor. Verimlilik artışı sağlamak gerekiyor. E, bu e, yeni düzenlemeler özellikle e, kesintilerin azaltılması, fon, e, fon ve yönetim e, gider kesintilerinin düşürülmesi doğrudan katılımcı lehine bir e, durum. Çünkü onların net getirilerini artırıyor ve burada ciddi bir ciddi oranda bir azaltma var biliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bu e, yönetim gider kesintisi yüzde sekizlerden, tabanını söylüyorum, yüzde ikiye düşürüldü ki ortalama yüzde dört civarında bir e, kesinti uygulanıyordu. Bunun e, bu demektir ki fiilen yüzde elliye yakın bir e, indirim demektir bu. Dolayısıyla bu anlamda müşteri lehine ciddi bir e, performans artışı sağlanmış demektir. Ama belki müşterimiz yeni gelişmelerden haberdar olmayabilir.
Ee, bir başka izleyicimiz S M S'le yollanmış. Birikimin hepsini hisseye yatırabilir miyim diye soruyor.
E, tabii hisse ağırlıklı fonları, e, yani bu tamamen müşterinin e, tercihi.
Yatırabilir mi? Yani bu kanunen buna, kanun buna cevaz veriyor mu?
Tabii ki. E, tabii hisse fonlarına tamamını yatırabilir.
Tamamını yatırıyor.
Evet. Burada şeye dikkat etmek gerekiyor bence.
Buyurun.
E, katılımcı kendisini, kendisini, kendisinin beklentilerini gözden geçirmesi gerekiyor. Hı hı. Nasıl bir e, e, profili önemli, yaşı, e, e, işte ne kadar süre yatırım yapmak istediği, ne kadar e, birikim yapmak istediği ve emekli olduğunda da nasıl bir standarda sahip olmak istediği önemli. Bunlara bakarak e, hangi tür e, e, portföy, e, fon tercihinde bulunulabileceğine karar verebilir.
Bunları siz zaten emeklilik şirketleri olarak bu konuda bir bilgi aktarıyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz değil mi kişilere?
E, tabii ki yani o anlamda e, bilgi e, sağlama konusunda destek oluyoruz ama sonuçta nihai karar e, katılımcınındır.
Sisteme girecek kişilere. Peki Remzi Bey soruyor. Ee, birikimli yüzde altı faizle banka yatırılsa on yıl sonra aynı getiriyi sağlamış oluyoruz. Yani on yılda yüzde yirmi beş faiz veriyor diyor. yüzde yirmi beş devlet katkısıyla mukayese ettiklerinde. Böyle bir şey var mı?
E, Bu e, mümkün değil çünkü devlet katkısı yani yüzde yirmi beş bir şey e, hiçbir şeyde yok benim bildiğim kadarıyla. Enstrümanda yok. Dolayısıyla bu mümkün değil. Yani burada bir şey var.
Hayır, orada izleyici şöyle hesaplamış herhalde. on yıl boyunca toplam yüzde yirmi beşi hesaplıyor. Halbuki e, senelik bireysel emeklilikte yüzde yirmi beş.
Tabii. Senelik tabii ki.
Bence orada bir tenakkuza düşmüş izleyicimiz gibi gözüküyor.
Belki evet. Olabilir. Olabilir.
Ee, devam ediyoruz. Sorular çoğaldı çünkü gittikçe. Ee, peki bir başka izleyicimiz yüzde yirmi beş devlet katkısının nerede nerede ve nasıl değerlendireceğini soruyor Hakan Bey.
Ee, bununla ilgili e, de tabii ki ağırlıklı olarak e, risk e, ki düşük enstrümanlar olacak bu fonlarda. Yani daha çok devlet e, tahvili ve bonosu e, olacak. Yani e, o anlamda e, e, zaten standart bir fon olacak bu. E, çok orada bir risk alma e, durumu söz konusu değil.
Belli mi onların limitleri nerelerde değerlendirileceği?
E, aşağı yukarı belli.
Üç aşağı yukarı belli zaten.
Aşağı yukarı belli, evet.
Ee, Arif Bey diyor ki bireysel emeklilik şirketlerin bizim için yatırımlarında muafiyet var mı? Mesela temettü alınca vergi kesiliyor mu gibi. İlginç sorular geliyor. <laughs> Var mı böyle bir şey?
Şey şöyle, e, şöyle e, eğer e, on yıl doldurulup elli altı yaşına da gelinince, yani o, o durumda e, sistemden çıkılırsa e, sadece yüzde beş kadar bir e, getiri üzerinden stopaj kesintisi olacak.
Hı hı.
E, sadece yüzde beş. O da getiri üzerinden, ana para, yani müşterimizin ödediği katkı payı tutarı üzerinden değil.
Değil. Kenan Bey diyor, kızım dokuz yaşında ve annesinin vasisinde bireysel emeklilik sistemine kaydolabilir mi? Yaş sınırı var mı Mehmet Bey?
Yaş sınırı var tabii ki.
Onu da bize izah edin.
on sekiz tabii ki var. on sekiz yaşında olmak lazım.
Hı hı.
Ee, ve e, ya evet on, on sekiz yaşında olmak gerekiyor. Başkası adına da olmuyor tabii ki bu.
on sekiz yaşında mutlaka on sekiz.
Evet.
Üst yaş sınırı var mı?
Ee, o yok ama e, tabii ki şey e, zaten hani e, e, o anlamda başvurular geldiği zaman hı hı. diyelim ki çok e, yaşlı bir e, katılımcı adayı olduğu zaman kendisine izah ediliyor. Yani bakın e, on sene içinde bulmanız lazım e, diye izah ediliyor. Çünkü orada bir müşteriyi ya da e, katılımcı adayını yanıltmamak lazım.
Peki Genco Bey soruyor. Geçen Ekim ayında stopaj kesintisi, kesintisi için vergi dairesine dilekçe verdim. Geri ödeme tarihlerini biliyor musunuz? Buyurun. Bu soru her zaman geliyor ve bol miktarda geliyor yani bize.
E, bilmiyorum. Evet, bilmiyorum ama e, bildiğimiz kadarıyla orada bir şey var. Yığılma var. E, vergi, e, Büyük Mükellefler Vergi Dairesi'nde. Ama belli bir süreçte ödeneceğini biliyoruz.
Peki Hüseyin Bey şöyle bir e, soru sormuş. B E S sisteminde para biriktiren vatandaş fonunu kendisi yönetmek ve parasını yatıracağı araçları kendi kararlaştırmak zorundadır. Sıradan vatandaşın biriken fonunu kötü yönetmesi ve zarar etmesi durumu veya çok muhafazakar davranıp enflasyon altında bir getiri sağlamasının ihtimalleri nedir diye soruyor. Her vatandaşın iyi bir fon yöneticisi olmasını nasıl sağlayacaksınız? Bu paralar nasıl büyüyecek? Sigorta şirketinin önerdiği fonlar enflasyona yenik düşerse ne olacak? Sırayla hepsine cevap verin Mehmet Bey.
Evet. Evet.
<laughs> Bu program böyle bir program maalesef.
Şimdi e, evet, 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 tabii ki. Şimdi şöyle, e, bireysel emeklilik sistemi e, neyi sağlıyor ona bakalım. Bireysel emeklilik sistemi e, vatandaşlarımıza e, e, profesyonel ve kurumsal portföy yönetimi imkanı sağlıyor. Hı hı. Yani bu bunu vatandaşlarımızın tek tek birey birey e, satın alması böyle bir hizmeti çok pahalı bir hizmet. Dolayısıyla e, ölçekten faydalanıyorlar ve e, böyle bir hizmetten e, hizmet alma şansları oluyor. E, böyle baktığınız zaman e, burada ciddi bir e, denetimin de olduğunu dikkate alırsak ve bir takım kriterlerin, yatırım kriterlerinin olduğunu düşünürsek bu anlamda çok sağlıklı bir e, sistem ve yönetim olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, ama sonuçta e, fon tercihine göre e, bir şey var. Yani bir herkes açısından e, bir risk olabilir ama e, bu e, oradaki o profesyonellik, denetim mekanizması ve kurumsallık bunları tabii ki azaltıcı unsurlar.
Peki demin izleyicimiz diyor ki yanlış anlaşıldım, bu temettüyle ilgili emekli şirketin aldığı temettüden bahsediyorum. Siz temettü alıyor musunuz katılımcı adına? Almıyorsunuz değil mi herhalde böyle bir şey?
Hayır.
Böyle bir durum mevzu bahis değil yani.
Hayır. Değil.
Peki. E...
O zaten şöyle, şirket, anladım, yanlış anlamıyorsam şöyle cevap vermek lazım. Şirket varlığıyla e, katılımcının varlığı apayrı şeyler.
Hı hı.
Yani katılımcının varlıkları e, tamamen e, e, Takas Bank nezdinde saklanan ve yine portföy şirket tarafından yönetilen varlıklar. Biz bireysel emeklilik şirketi olarak bizim görevimiz dağıtım.
Hı hı.
Yani o anlamda zaten e, bir ayrım var.
Ee, Sayın Demiray sekiz yaşındaki oğlum için prim yatırma şansım var mı diyor. Var mı?
E, e, yani e, on sekiz yaşından büyük olmak lazım.
sekiz yaşında. Kendi adına yaptırabilir.
O kendi bileceği bir şey. Evet.
on sekiz yaşından sonra da e, oğluna ya da kızına devredebilir mi? Devir yok mu?
Devretme olmuyor. Yok, devretme olmuyor.
Ne oluyor?
Herkesin yani e, herkes kendisi adına yapabilir bunu.
Anladım.
Yani şöyle ama şu var. E, diyelim ki katılımcı e, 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 şey, çocuğu ufak ol, küçük olduğu için gidip e, kendi hesabına yatırabilir ve emekli olduğunda da bunu e, e, kendisine ödenmeye başladığında çocuğu için harcayabilir. Bu serbest, yani bunda problem yok. Bu kişisel tercih.
Anladım. Ee, Sayın Yücel, devlet katkısından da katkı payı alınacak mı diye sorar. Var mı böyle bir şey? Devlet katkısından katkı payı.
Devlet katkısından katkı payı ne demek?
Ee, yani <laughs> devlet katkısından katkı payı ne demek istiyor tam anlamadım.
Emeklilik şirketin yöneticisisiniz. Peki ben o zaman o soruyu şöyle söyleyeyim.
Soruyu anlamadım.
Yani devlet katkısı zaten devletin yaptığı bir katkı. Dolayısıyla devlet katkının katkı yok ama devlet katkısından bir kesinti olacak mı kişilerin çıkma durumlarında?
Ee, e, şöyle ha anladım. Ee, şöyle e, devlet katkısı zaten e, size ödenecek ama sizin bunu hak edişiniz belli bir süreye bağlanacak, bağlandı.
Hı hı.
Yani e, üç yıl, altı yıl, on yıl gibi emekli olma. Yani tamamını almanız için zaten emekli olmanız lazım.
Hı hı.
Belki bunu kastediyor olabilirler.
Ee, Müderrisoğlu diyor ki ben bireysel emeklilik sistemindeyim. elli yaşında e, olmama rağmen birikimimi hisse fonda değerlendiriyorum. Ancak fon yönetimiyle irtibata geçip yönlendirme hakkım var mı?
Ee, biraz söyler misin?
Yani fon, fon daha doğrusu şöyle söyleyeyim. elli altı yaşında, elli yedi yaşındaymış izleyicimiz. E, birikimini hisse fonunda değerlendiriyormuş. E, fon yönetim şirketiyle irtibata geçip e, yönlendirebiliyor muyum? Yani şu fona yatır, bu fona yatır şeklinde.
E, emeklilik şirketiyle irtibata geçmesi gerekiyor. Fon yönetimi değil.
Yani evet onu...
Tabii ki e, emekli, ilgili emeklilik şirketini arayıp istediği yönlendirmeleri yapabilir. Seçenekleri e, önüne tekrar koyup değerlendirmeler yapıp e, yeniden yönlendirebilir.
Peki o konuyla ilgili ben bir şey söyleyeyim. Fonları değiştirebiliyor mu sene içinde? Ne kadar bir fon, yani ben bir fona yatırım yaptım ama beğenmedim getirisini.
E, tabii altı defa tabii altı defa fon değiştirme şansı var.
Şirket değiştirme şansı var mı?
E, şirket değiştirme ilk girildiğinde e, iki yıl aynı şirkette kalma zorunluluğu var. Ama daha sonra e, her yıl şirket değiştirilebilir. E, bu yeni kural. Eskiden biliyorsunuz her sene e, değiştirilebiliyordu. Şimdi yeni gelen kurallar en azından iki iki yıl aynı şirkette kalma zorunluluğu getiriyor.
Yine Sedat Bey şunu soruyor. Devlet katkısı hala hesaplarımıza yatmadı. Devlet ödemeyi ne zaman yapacak diye soruyor. Demin buna bir cevap verdiniz ama tekrardan.
Çalışmalar tamamlamak üzere diyebiliriz.
Sizin e, bir de o şeyi bize anlatsanız Mehmet Bey. Yani sistem nasıl işleyecek bir o konuda, çünkü Emeklilik Gözetim Merkezi Başkanısınız. İşin içinde de Emeklilik Gözetim Merkezi olacak, ben biliyorum da. Şimdi kişilere başka bir devlet katkısını yatacağı bir hesap oluştuktan sonra nasıl bir ko- koordinasyon sağlanacak ve nasıl yatacak? O süreci bir kısaca özetler misiniz bize?
Tabii. Orada şirketlerle e, E G M arasında, e, Takas Bank arasında ve, ve e, nihayetinde hazine arasında bir koordinasyon var. E, bu e, tabii E G M üzerinden bu konsolidasyon ve koordinasyon yapılacak. E, şirketler e, düzenli bir şekilde E G M tarafına bildirecekler ne kadar ne kadarlık bir katkı payı tahsilatı yaptıklarını katılımcı başına.
Hı hı.
E, bu e, yine hazine tarafına bildirilecek ve bütçe tahsisatı yapılacak, ödeme yapılacak ve yine e, şirketlerin e, bünyesindeki o ilgili devlet katkısı hesaplarına ödemeler yapılacak. Sistem bu şekilde.
Ödemeyi kim yapacak?
Hazine mi, Maliye Bakanlığı mı?
Normalde hazine.
Hazine.
Evet, çünkü onların bütçesinden.
Peki izleyicimiz şunu soruyor. Devlet katkısından işletim ücreti gibi benzeri kesinti yapılacak mı? Yapılacak mı?
Tabii.
Öyle mi?
Yapılacak ama çok e, cüzi miktarlar bunlar. Standart bir her e, emeklilik, pardon, <clears throat> devlet katkısı hesabı için e, standart bir oran olacak.
Hı hı.
Cüzi bir oran.
Peki bir başka izleyicimiz geçmişe yönelik devlet katkısı mevzu bahis mi diye soruyor. Özetle öyle diyeyim ben.
Hayır. bir Ocak itibariyle. bir Ocak iki bin on üç itibariyle.
Vergi teşvik sistemi tamamıyla kalktı değil mi? Yani kişiler mesela vergi teşvikinden yararlanan şirketlere gidip işte muhasebe servisine dekontları veriyorlardı falan.
Tabii. Evet, o, o, o tamamen kalktı.
Artık yani o iş tamamıyla bitti, uğraşmaya gerek yok.
O, o tamamen kalktı, evet. Evet.
Ee, bir başka izleyicimiz devlet katkısından herkes yararlanabilecek mi diye soruyor.
Evet, e, bütün katılımcılar faydalanabilecek.
Peki kısa ve öz cevap veriyorsunuz. yedi yıldır sistemdeyim. Ferda Çiftçi soruyor. yedi yıldır sistemdeyim. kırk sekiz yaşındayım. elli altı, elli altı yaşında devlet katkısından sekiz yıl yararlanmış oluyorum. elli altı yaşından sonra iki yıl daha mı sistemde kalmam gerekiyor? Ee, elli altı yaşına geldiğinde kırk sekiz yaşındaymış. elli altı yaşına geldiğinde sekiz yılı doluyor devlet katkısından bir Ocak iki bin on üçten itibaren. Ben de yani on yılımı tamamlamam gerekiyor diye soruyor. elli altı yaşına geldiğinde.
Tabii. E, yani elli altı yaşına gelse bile on yıl e, şartı var. Yani e, mutlaka on yıl sistemde kalması lazım. iki yılda ilave e, ödeme yapması gerekiyor.
Peki Mehmet Bey şunu merak ediyorum. Mesela mevcut bugün sistemde olan bir kişi elli, elli dört yaşında ya da elli, elli bir, elli yaşında diyelim.
Evet.
altı sene sonra elli altı yaşında oluyor. Sistemde de on yılı dolmuş oluyor. Bireysel emeklilik sisteminde.
Tamam.
Onun devlet katkısının tamamını alıp çıkma hakkı var mı? altı sene sonra.
Ee,
Şu anda elli, elli yaşında, on yıldır da sistemde.
tamam.
elli altı yaşında da emekli olacak altı yıl sonra. Arada da altı yıllık devlet katkısı yatmış oluyor. elli altı yaşında ben emekli olmak istiyorum diyor. altı yıllık devlet katkısının tamamını alıp çıkabilir mi Mehmet Bey?
Şimdi e, e, emekli olduğu zaman zaten e, tabii e, sonuçta bir Ocak iki bin on üç itibariyle başlayan süreç e, bu e, katılımcı içinde işlemiştir ve emekli olduğunda tabii ki tamamını alıp devlet katkısının yüzde yüzünü e, yani elli altı yaş ve on yıl e, şartı dolduğu için alabilir, problem yok.
on yılda doldurmuş ama yani. Ha. Hı hı. Peki Banu Hanım e, teyit etmek için soruyor size. Sisteme girip on yılımı doldurunca paramı çekmek istersem katkını, katkı payını alamıyor muyum? Yani elli beş yaşını, yani emekliliğimi beklemem gerekiyor diyor.
Beklemesi gerekiyor. Sadece çıkarsa eğer yüzde altmışını alabilir devlet katkısının.
Anladım.
Peki Mustafa Bey soruyor. Birden fazla şirkette bireysel emekliliğim var ve bir, birisinden ayrılmak istiyorum. Ha, bu soru çok sık geliyor ve önemli bence de. Diğer bireysel emekliliğimden devlet katkısı kalkar mı?
Hayır, kalkmaz.
Yani iki tane emeklilik şirketin iki tane S A sistemi, sistemde sözleşmesi var. Bir tanesiyle ben şimdi alıp çıkıyorum.
Kalkmaz yani şöyle birden fazla e, bireysel emeklilik sözleşmesi olanlar için hı hı. bir tane limit var. Yani limit değişmiyor. Yani devlet katkısı limiti hı hı. bir tanedir. Ama e, birinden çıkma, e, bir tanesinden çıkması e, toplam limitini değiştirmez.
Değiştirmez. Son soru, süre doldu çünkü. Sayın Aydemir'in de sorusuna cevap verelim. Ee, normal primlerin haricinde yapılan ek ödemeler için de devlet katkısı var mı?
Tabii ki e, yani eğer o toplam limiti aşmıyorsa, asgari ücretin, yıllık asgari ücretin evet yüzde yirmi beşini aşmıyorsa tabii ki var.
on iki bin lirayı yani. Peki. Mehmet Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yani süremiz el verdiğince cevaplandırdık. Çok soru var.
Çok sağ olun.
Katıldınız. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet efendim, Vakıf Emeklilik Genel Müdürü, Emeklilik Gözetim Merkezi Başkanı e, Sayın Mehmet Bostan bizlerle birlikteydi. Sizlerden gelen soruları süremiz el verdiğince cevap verdi. Yarın e, TÜRSAB Başkanı Başaran Ulusoy bizlerle birlikte olacağız. Konumuz malum turizm olacak. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Türkiye Sigorta